Kerem, selamlar.
Selamlar.
Bugün seninle makale serisi çekiyoruz. Bu senin ilk videomuz. Teşekkür ederim burada bulunduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bundan beş sene sonra seninle bakarız, şey deriz: O ekosistem ne kadar hızlı değişti. <laughs> Evet, eyvallah.
Göreceğiz.
Şimdi normalde şöyle abi, makale serisi çekerken e, yazar tanıtarak başlıyoruz. Ama e, makalenin yazarı sen olduğun için kendini ve danışman hocanı anlatır mısın?
Tabii anlatayım. <clears throat> Benim ismim Kerem Aydın. Ben de Softtech'te çalışıyorum. Bülent abi gibi. A I Engineer e, olarak. E, bu yaptığım, bu inceleyeceğimiz makale aslında benim yazdığım bir makale hocamla. Hocamın ismi de Erhan Abdullah. E, kendisi Sabancı'da bir e, hocamız. E, e, ben Sabancı'da aslında veri bilimi üzerine yüksek lisans yapıyorum. Bunun bunun için bir çalışma hazırlamıştık. Hocamın da e, uzmanlığı şey computer vision ve yani görüntü işleme ile e, domain adaptation üzerine. E, ondan zaten kısaca bahsederiz. Şimdilik tanıtım olarak böyle başlayalım.
Süper. Teşekkürler abi. Normalde şöyle bir kültürümüz var Kerem abi. Paper alıyoruz. Ben e, e, böyle makaleden küçük notlar alıyorum. Sonra P D F'i bu Notebook L L M'e, Google'un Notebook L L M'ine atıyorum. Hani belki gözümden kaçırdığım bir şey vardır. Not ekleme yapayım. Mesela e, sol tarafa ana özeti yazdık. Sen olduğun için artık oralara detay bakmaya gerek yok. Şey ama seninle beraber test etmiştik. Makalenin içerisinden şey sağlıklı cevap da vermişti ki hakikaten Notebook L L M bu anlamda kendini kanıtlamış oluyor. Yani hiç vaktin yoksa atarsın. Bu ne işe yarıyor diye birkaç soru sorarsın. Hani o bütününü taramanı engellemiş olur deyip Notebook L M reklamından sonra.
Hı hı.
Şimdi istersen şöyle ilerleyelim. Ee, şimdi giriş bölümü, abstract bölümünde ben böyle not almıştım. Sanki sen yokmuşsun gibi notu okuyayım. Bu çalışmada ee, bir de makalenin Türkçesinin adını bir daha söyleyebilir miyiz?
Hı.
Makalenin Türkçe adı ülke düzeyinde coğrafi bilgi aracılığıyla alan genelleştirilmiş uzaktan algılama sahne etiketleme mi?
<clears throat> Evet, evet öyle diyebiliriz.
Tamam, süper. Ee, bu çalışmada optik uzaktan algılama görüntülerine altyazı eklemek için büyük ölçekli bir görsel dil modeline ülke düzeyinde metin tabanlı coğrafi bilgiler dahil edilmiş. Model görsel sahneyle birlikte coğrafi bağlam kullanarak eğitilmiş ve bu, bu sayede daha önce hiç görülmemiş ülkelerde ve kıtalardan gelen görüntülerde bile coğrafi bağlamı doğru şekilde alt, altyazı ya da etikete yansıtabilmiştir. Bu da altyazı diye kalmış. Bu yaklaşım görsel dil modellerinin daha geniş coğrafi bölgelere genel yapma kapasitesini önemli ölçüde artırmıştır diyor.
Hı hı.
Şimdi ben hiç makaleyi bilmeyen birisi olarak bunu görsem de bu konu benimle ilgili mi? İlgiliyse devam edelim gibi düşün. Ee, sen burada eklemek istediğin bir şey varsa lütfen buyur.
İstersen <clears throat> ben de abi abstract geçeyim üstünde.
Hı hı.
Ee, şimdi domain adaptation nedir ondan bahsedeyim kısaca öncelik- öncelikle. Şimdi örnek vermek gerekirse e, Fransa'da bizim geliştirdiğimiz bir semantik segmentasyon modeli Fransa'da mesela eğitildikten sonra iyi çalışırken mesela Çin'den örnekler verdiğimizde performans düşüşü yaşanıyor doğal olarak. Çünkü domain shift yaşanıyor. Ee, bu da aslında görselde bazı özellikler değişiyor diyelim. Bazı feature'lar değişiyor. E, model de buna uyum sağlayamıyor orada eğitilmiş olduğu için ve yeni konumda, yeni domainde aynı performansta çalışmıyor. E, bu da domain shift deniyor buna. E, bununla ilgilenen alan, bunu düzeltmeye çalışan, bu performans düşüşünü minimize etmeye çalışan alana da domain adaptation deniyor. E, domain adaptation genellikle işte feature'ların birbirine yaklaştırılması, yeni feature'ın bir şekilde öğretilmesi e, gibi farklı yöntemler var. E, benim burada çıkardığım yöntem aslında yeni e, yeni yeni çıkan, yeni yeni gelişen bir alan olan e, görsel yazıları aynı anda algılayan multimodal modelleri kullanarak bu domain adaptation'ı gerçekleştirmek aslında. Ben bu çalışmada e, veri seti olarak, şey, eğitim veri seti olarak Avrupa'yı kullandım. Test olarak ise dünyanın geri kalanını kullanarak e, multimodal modelle bu domain shift durumunu önce bir e, hazırlayıp daha sonra bu domain shift'i e, minimize etmeye çalıştım. Domain adaptation yapmaya çalıştım. Bunun için de e, multimodal model olan, multimodal model ne- nedir dersek de aslında birden fazla modality'yi, birden fazla e, yapıyı, duyuyu algılayabilen modeller diyebiliriz aslında. Bu, bu bizim benim gösterdiğim multimodal modeller gör- şey hem yazıyı hem görseli aynı anda algılayabilen modeller. Örneğin LLaVA buna bir örnek. E, Llama üç nokta iki buna bir örnek. E, sonra Qwen buna bir örnek. E, nasıl yaptığıma gelirsek ise domain adaptation'ı burada. Çok özet olmadı. Daha detay verecek gibi oldum ama e, şunu ölçmek istedim.
Yo, daha iyi.
Madem bu model hem yazıyı hem görseli aynı anda algılayabiliyor, o zaman ben metadata olarak e, bu ülkelerin, farklı domainlerin yani bizim şu anki durumda e, farklı ülkelerin coğrafi bilgilerini bir yerden çekebilirsem e, ve bu bilgileri modele aynı anda verebilirsem görselle beraber acaba o yazıdaki yani coğrafi bilgilerindeki farklardan bu görselde oluşan domain shift'i çıkarabilir miyiz sorusu üzerine zaten bu çalışma yaptık.
Hı hı.
Aslında biraz da deneysel bir çalışma oldu ve iyi bir sonuç aldık. Sonuçlar üzerine zaten geçeriz. E, kısaca açıklarsam bu şekilde aslında.
Harika. O zaman içeri girdikçe bunlar detaylanmış olacak. Ben şimdi giriş bölümüyle başlayayım abi.
Evet,
Şimdi söylediklerini bir daha tekrar etmeyeyim ama se- senin bahsettiğin gibi şey diyor. Hani veri dayalı modellerde farklı ortam olduğu aynı performansı göstermek işte zorluktur.
evet, farklı domain dediğimiz aslında farklı ortam diyebiliriz direkt.
Aynen öyle. Ee, işte transfer öğrenmesi adı verilen bir teknikle çözülmeye çalışılıyor. Modelin yeni ortama uyum sağlamak için ortamla ilgili sınırlı bilgiye ihtiyaç duyuyor diye not var. So- so- sağ tarafta şey var abi. Siz e, Wikipedia makaleleri gibi coğrafi meta veriler mi kullandınız bu harici?
Evet, ben otomatik Wikipedia'dan e, A P I ile çekerek yani bir kullanıcının yap bir şey yapmasına da gerek yok.
Aha, aha,
Sadece e, ülkenin ismini veriyorlar.
aha.
Örneğin Çin'dir, Fransa'dır, e, işte Amerika'dır.
Hı hı.
Ülkenin isminden e, otomatik Wikipedia'dan coğrafi bilgi, coğrafi olan e, coğrafi coğrafya section'ını çekiyor. Onu da aslında metadata olarak e, modele vermiş oluyor.
Hı, anladım.
Otomatik ilerliyor yani.
Ben şeyi merak ettim. Tabii harici bilgiye gerek yok. Sadece coğrafi dedin. Tamam.
Hı. Evet.
Burada giriş bölümünü geçelim o zaman abi. Şimdi şey, yine LLaVA modelinden bahsettin. LLaVA yapay zeka modeli, hem görüntü ve metni aynı anda alabiliyor. Ee, bir görüntü kodlayıcı falan var. İstersen bu grafiği senin görüntü üstünden konuşursun. Nasıl olduğuna dair.
E, onu da açıklayabiliriz aslında.
Hı
LLaVA aslında iki tane modelin birleşimi gibi düşünebilirsin multimodal modelleri. Bir görüntü kodlayan yani vision encoder'ları var. E, bir de text encoder'ları var. Yani birisi aslında e, iki farklı encoder var diyelim. E, anlayıcısı var, e, kodlayıcısı var. Bu iki kodlayıcı hem görseli hem yazıyı aynı e, Aynı kartezyen düzlemine getiriyor gibi düşünebiliriz. Yani ikisini de anlamsal olarak e, aynı ortama sokmaya çalışıyor. Böylece model ikisini beraber görselle yazıyı aynı anda algılayabiliyor. E, bu zaten CLIP modelinden gelen bir şey.
Hı.
E, OpenAI, OpenAI'nin de değil mi CLIP?
Galiba.
E, CLIP modeli şöyle eğitiliyor. E, mesela köpek yazısı var, bir de köpek fotosu var.
Hı hı.
E, ikisi de bu dediğimiz encoderlarla encode ediliyor. Yani bir vektöre çevriliyor.
Hı hı.
Hem görsel hem yazı farklı encoderlarla. E, daha sonra bu aslında yazıların birbirine yakın olduğunu eğitiyorsunuz modelle. Böylece encoderlar da eğitilmiş oluyor.
Anladım. Çok mantıklı.
Yani model böylece hem yazıyı hem görseli arasında bağdaştırma yapabiliyor aslında.
Hı hı.
Modeller bunu böyle eğitiliyor. <clears throat> Bizim yaptığımız kısma gelirsek şu an mimariyi görüyoruz zaten.
Evet.
E, mimaride örneğin bir görsel var. E, bu arada şeyden bahsetmedik ama kullanılan veri seti SkyScript denen bir e, veri seti.
Hı
Bu SkyScript dataseti remote sensing image'lardan oluşuyor. Remote sensing nedir dersek de aslında kuş bakışı drone'dan ya da helikopterden ya da uydudan çekilmiş fotolar diyebiliriz aslında. Üstten çeken fotolar.
hı.
Bu fotolar ve etiketleriyle dolu bir veri seti ve dünyanın her yerinden fotoları var. Ya şeyleri, lokasyon metadataları da var. Ben oradan zaten ülkeleri çıkardım. Ee, mesela mimaride aslında LLaVA'nın yapısını görüyoruz. Bir Vision Encoder, Text Encoder var.
Evet.
Ee, Vision Encoder görseli e, anlıyor.
Hı hı.
Text Encoder ise e, benim bir oluşturduğum prompt vardı. Bu promptu da zaten ben aslında başka bir makaleden esinlenerek almıştım. Onu zaten referanslarda görebilirsiniz. E, ya bu tür e, scene caption dediğimiz olaylar, ya scene caption dediğimiz task nasıl yapılıyor aslında? E, scene caption de, nedir dersek işte sahne etiketi diyebiliriz. O da şu anlama geliyor. Örneğin bu remote sensing image'larda, yani kuş bakışı fotolarda e, etiketleme yapılıyor. Mesela sallıyorum işte e, burası göl ya da burası bir vadi, burası bir burası okul falan diye böyle e, burası residential zone gibi etiketleri oluyor aslında. Bir, bir sürü etiket var. Etiketler de zaten makalede yazıyor. Onu da gösteririz.
Hı hı.
Ee, önce e, modele diyorum ki işte bu görseli coğrafi bilgi de kullanarak bu label'lar arasından hangi label olduğunu söyle diyorum aslında.
Hı hı.
Ve yanında Wikipedia A P I'ni de kullanarak verilen görsel hangi ülkedeyse o ülkenin coğrafya bilgisini Wikipedia'dan çıkartıp onunla beraber prompt'ı birleştirip e, text encoder'a veriyoruz.
Hı.
E, böylece model hem coğrafi metadatasını hem de görsel inceleyerek etiketleme yapıyor.
Anladım. Süper. Peki şey, e, model eğitimi yaptın ve LoRa tekniği var galiba.
Evet.
Burayı da çok kısa anlatır mısın?
Tabii. E, LoRa aslında büyük modellerin e, eğitilmesi için kullanılan bir teknik diyelim. Böylece LoRa dediğimiz teknikle e, Modelin bütün parametreleri baştan sona eğitilmiyor. Onun yerine bir başka bir matris, aslında daha küçük bir matris eğitilerek e, milyarlarca parametreyi eğitmektense, yani onu üzerine e, işlem yapmaktansa daha küçük e, bir matrisi eğiterek e, çok büyük G P U'lara gerek olmadan ve daha hızlı biçimde böyle LLaVA gibi milyarlarca parametresi olan modellerde eğitim yapabiliyoruz.
Hı hı. Süper.
Bu da aslında bunu sağlıyor bize. Buna fine tune diyoruz aslında. Baştan sona bir train değil, bir fine tune.
Hı hı.
E, fine tune'da dediğim gibi bütün parametrelerin değil, daha az sayıda parametrenin e, daha küçük bir veri setiyle eğitilmesini sağlıyor.
Süper. O zaman bu deneyler, experiment'lar bölümüne gelelim abi. Şöyle bir nota bakayım. Ee, bu senin söylediklerinden farklı bir şey var mı? Ha, biraz veri detayı var herhalde burada, bir birincisi dataset. Şimdi bu datasetin adını söyledin ama sen tamamıyla yüz yetmiş beş ülkeden yaklaşık kaç resim var toplamda? Sen
Yaklaşık iki nokta altı milyon resim var.
hepsini denedin mi?
Bunlar şey, yazı etiketi de var. Metadata olarak hangi lokasyon olduğu bilgisi de var. Ülke yok da pardon. Koordinatlar var. Ben bu koordinatlardan ülkeleri çıkardım.
Oo, bayağı efor. Hı hı.
Aslında şey, bunun için kütüphaneler var aslında. Daha hızlıca otomatik hale getirebiliyorsun.
Aa, çok güzel. O zaman e, ben hani merak ediyorum. Sen o zaman iki nokta altı milyon datanın hepsini kullanmış oldun, öyle mi?
Hepsini kullanmadım işte abi.
Heh. Hı hı.
E, Şimdi <clears throat> içinde de bir sürü caption var. Yani yüzlerce caption var.
Evet.
Ama çoğu caption e, örneği çok az.
Hı hı.
Yani beş tane örneği falan var. <clears throat> Onlar kullanmak için mantıklı değil.
Hı hı.
O yüzden <clears throat> frekansı on beş binin üstünde olan etiketleri sadece aldım.
Onları kullan. Hı hı.
Bu otuz yedi etikete düştü böylece.
Aa, çok iyi.
iki nokta altı milyon değil. Tam sayıyı hatırlamıyorum ama <clears throat> sayıyı oldukça azalttım.
Yani bir, bir. Hı.
Galiba on beş bindi her, her ülke için.
Ne kadar düşürdün ama. Anladım. Zaten şöyle o şurada detay var abi.
<clears throat> O şey, o class'ların sayısı da şey,
Ha, sayısı. Ha, sen toplam data içinde anladın.
kaç tane class olduğunu, zaten etiket olduğunu orada görebiliyoruz t- tablo birde.
Evet, şurada otuz yedi tanesinin hepsi var.
Yani bunların arasında aslında bir sınıflandırma yapıyoruz.
Hı, anladım. Tamam, harika. Ee, o zaman şu şeyle ilgili, modelle ilgili ayarlar herhalde.
<clears throat>
Fine tuning ile ilgili mi ayarlarından bahsediyorsun?
Evet, parametreleri. Aslında burada şeyi açıklayayım. Experiment'ta ne yaptık?
Hı hı.
<clears throat> Şimdi ben yöntemi açıkladım ama <clears throat> bu yöntemin geçerliliğini kanıtlamak için <clears throat> bu yöntemin kullanılmadığı yöntemi de koymak lazım ki karşılaştırma yapalım.
Evet.
Ee, ilk yöntemde coğrafi bilgiyi vermiyoruz.
Hı hı.
Ee, sadece bu imajı işte sınıflandır diyoruz.
Hı
Yani gö- bu coğrafi metadata bilgisini vermeden. Diğerine coğrafi meta bilgisi, metadata bilgisini vererek yapıyoruz ve ikisini, iki şekil, ikisini iki türlü de fine tune ettik.
hı. Anladım. Evet.
Yani hem bu şekilde de fine tune edilsin hem de coğrafi bilgileri de fine tune edilsin ki performans gelişimi gözlemliyor muyuz, gözlemlemiyor muyuz? Yani gözlemlemiyorsak e, o zaman deriz ki bu ara, boşuna niye coğrafi metadatasıyla uğraşıyoruz?
Evet. Evet.
E, Burada da aslında tablo ikide sonuçlara göre işte Llama üç nokta iki mesela multimodal modellerden birisi.
Evet.
Birisine işte şeyle eğitmişim. Coğrafi metadata olmadan eğitmişim. Birisine coğrafi metadatasıyla eğitmişim.
Hı hı.
yüz otuz altıdan yüzde elli dörde kadar yani performans artışı gözlemlenmiş.
Evet. Hı hı.
E, Llama'da da LLaVA'da da aynı şekilde.
Evet.
Llama tabii çok daha e, özellikle bir nokta beş Llama üç nokta ikiye göre daha geride kaldığı için Daha düşük performans var ama yine gelişim gözlemliyoruz.
Evet.
Aslında amaç burada olayın modelden ibaret olmadığını, yöntemden ibaret olduğunu göstermek için e, farklı modellerle de.
Evet. Çok iyi. üç ikinin üçü mü Kerem, yoksa şey, pardon, on, on biri ve doksanı var ya Vision olan üç ikinin.
on biri küçük olanı.
on bir. Ha, tamam tamam abi, süper.
Yani doksanda kullansak muhtemelen çok daha yüksek olurdu.
Kesinlikle haklısın. Evet, burada şey şey eğrisini görüyoruz. Yani ne kadar ilerleşti şey görüyoruz. Şimdi sonuç bölümünde bazı ülkelere kötü olmuş galiba. Şimdi onu da söyleyeceğim.
<clears throat> Evet.
Diyor ki e, performans artırır. E, bazılarında olumsuz olmuş herhalde. Şunu istersen şöyle yakınlaştırayım.
Evet, zaten görselde ben renklendirme de yaptım. Kırmızı olanlar performansın düştüğü, yeşili arttı, sarı değişmiyor durumlar.
Hı hı. Biraz hı hı.
Ee, tabii bu birçok nedenden kaynaklanabilir. <clears throat> Ama ben genel olarak aslında iki neden düşünüyorum bunun için. Bir neden e, Wikipedia coğrafi metadatası çok zayıf.
Hı hı. Hı.
Hatta belki yanlış bile bilgiler içeriyor olabilir ki performansı düşürmüş.
Doğru.
E, iki şu olabilir. E, coğrafyası region region çok ayrışan ülkeler de olabilir.
Hı hı.
E, hani mesela Rusya düşünelim. Yani Rusya'nın batısı nasıl bir yer, doğusu nasıl yer?
Doğru.
Yani alakası yok.
Doğru.
E, alakası var da yani çok farklı e, iklime ve şeye sahip.
Hı hı.
E, şeye sahip, bitki örtüsüne sahip.
Hı hı.
E, bu yüzden onlarda mesela aynı performans artışı gözlemlenmesi zor zaten.
Doğru.
E, diğer dediğim zaten coğrafi bilgisinin zayıf, zayıf yazılması. E, tabii ben şu an hızlı olsun diye tabii Wikipedia coğrafi metadatasını kullandım. Daha detaylı metadatalar oluşturulabilir. Sonuçta ülkeler sınırlı. Yani yüz doksan ülke.
Tabii.
Yani metadatası daha güzel yazılsa mesela belki çok daha iyi olacak. Yani dikkatli yazılsa. E, ya da bunun dışında ülkenin metadatasını yazmaktansa region'lara ayırırım. Ondan sonra met onların metadatasını yazmak daha da iyi bir performans sergiler bence. Çünkü dediğimiz gibi küçük ülkeler de var, büyük ülkeler de var.
Kesin. Hı hı.
Ee, yani region region yazılsa zaten mesela GeoGuessr gibi oyunlarda görüyoruz yani nasıl region'ların farkı insanlar tarafından bile ne kadar hızlı bir şekilde tespit edilebileceğini.
Evet.
Ee, aynısı aslında bu durum için de geçerli. Ee, üstüne mesela istatistik olarak vermiştim. Genel olarak yüzde kırk ikilik bir artış gözlemlendi bu yeni yöntemde.
Ha, süper. Çok iyi. O zaman şimdi teknik olarak şey, ben şimdi on soru kenara almıştım. Bakayım bu soruların cevap verilmeyen kısmı varsa onları yapalım. Temel amacını anladık. Hangi problemi çözüyor anlaşıldı. E, Model mimarileri ve bileşenlerinden bahsetmiş oldum. Coğrafi bilgiler nasıl elde edilmişti, nasıl kullanmıştır onu söylemiş oldum.
Dedim.
Veri setinden bahsettin. E, e, şey eğitim sürecindeki hani hiperparametreler falan e, hani çok girmedik ama çok süper etkili mi bilmiyorum. Sen hiç deneme şansı oldu mu birkaç şey değiştirip?
Learning rate'de oynamam gerekti bazen.
Aha.
E, sonuçta metadata böyle geniş coğrafi bilgiler olduğu için e, oradaki yazıların etkisi ne kadar olmalı aslında onu için bir optimizasyon yapmam gerekti.
Olur. Tabii.
Yani bazı e, daha düşük bir, yanlış hatırlamıyorsam daha düşük bir e, learning rate gerekti coğrafi bilgi yüklendiğinde.
Hı hı. Ha, Bir deney yapmış.
Zaten beklenti de o şekildedir yani.
Hı, doğru. Ee, be- şey baseline modelde işte sonradan senin eğitim arasındaki şeyi de gördük. Performans değişimini de gördük. Ee, meta bilgilerden özellikle olumsuz etkilenenlerden çıkarımını söyledin. Haklısın. Ve- Veri incelenebilir. Ee, fayda sağladığı ülkeler, sen datayı eğitim data Avrupa ülkeleri ise sanırım o zaten olumsuz olanlar Avrupa o coğrafyaya yakın olmayan bölgeler değil mi abi? Yani o coğrafyaya yakın olanlarda iyileşme
Zaten en çok olumsuz etkilenmesini beklediğimiz Avrupa'ya en uzak e, coğrafi bölge olanlar.
Evet.
Ama zaten amaçladığımız zaten şey bu düşüşü azaltmak.
Hı hı.
Yani düşecek zaten her türlü. Ama düşüşü azaltmak.
Hı hı.
Hatta belki bunu yine aynı şekilde pozitif hale getirmek.
Evet, tam olarak. O zaman bu işte hangi çalışmaları da öneride bulunmaktadır diye bir not var. Sen de zaten gelecekteki çalışmalarını söylemişsin. Bir istersen onu da bir cümle söyle.
E, nasıl bir geliştirme yapılabilir?
Hı hı.
Dediğim gibi metadata daha iyi oluşturulabilir. E, bir de tabii benim e, benim de bir donanım sınırım olduğu için e, ben çok fazla epoch da yapamadım.
Evet.
Çok fazla şey de yapamadım.
Tabii.
E, veri setinin tamamını da kullanamadım. Yani veri setini daha geniş kullanarak aslında ki daha geniş çaplı yapılabilir bu.
Hı hı.
Aynı e, çalışma aslında. Daha iyi metadatayla. Yani coğrafi şeydir, Wikipedia'dan değil de daha detaylı coğrafi açıklamalar bulunan siteler de var. Onlardan da çekilerek yapılabilir. E, performansını daha da mesela bu ilk özlenim oldu aslında. E, bu tür bir çalışma yapılırsa nasıl etki alır? Daha geniş çaplı yapılırsa etkisinden daha da emin oluruz. Belki günümüzde kullanılabilir yani.
Kesinlikle. Vay, çok teşekkürler. Ağzına emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki yine bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.